Yardıma ihtiyacınız var mıdır? Beyefendi.
Beyefendi siz bana kart sokan değil misiniz?
Yok beyefendi, o ben değilim. O yanlışlıkla oldu, merak etmeyin.
Ya o, o şey yanınızda var yani, o soktunuz yani.
O, onu ben, o salak vardı ya bir
Hani bu, beyefendi vallahi bilmiyorum, salak malak kart bana girdi yani.
tane. Yok beyefendi, ayıp oldu.
Ya o, o kart bana girdi.
Yok yok. O, o, girip, o girmedi, o
Miranda haklarıma tecavüz vardı benim orada.
Tamam.
girmedi beyefendi,
Tamam.
Benim kelepçemi
merak etmeyin.
Şimdi şöyle e, tamam.
çözün, bandaj boşa gitti memur bey.
Bir ekip
Ee, memur bey iyi misiniz? <clears throat>
Pardon temirim.
lütfen adamın
Arkadaşı
Ee,
sonra
kelepçeliyorum.
beyefendi kelepçeli değilsiniz.
yapın. Şimdi şöyle tamam, e, Queen
Kelepçelemeyelim. Gerek yok.
Bir şey, bandajı sardım ama hiçbir şey olmadı, neyse.
bir. Queen bir. E, bu bir şan alalım.
Ee, şef.
Bekletelim. E, ondan sonra bir, bir piyasayı kontrol
Şefim bir öksürsenize.
Aynen.
sağlayalım. E, arkadaşlar siz de
Ee, şefim
e, edim ekibi. Evet.
Ofiserim şunu bir alsanıza.
birinin kalması yeterlidir diye düşünüyorum.
O birisi olmayınca hiç, hiçbir ekip devreye çıkamayacak.
Nereye alıyoruz bu arkadaşı?
Anladım.
Tamam, lobiye, resepsiyona artık ne varsa böyle boş bir yere yani.
Resepsiyona. Resepsiyona. Ah. Bura giriş değil miydi ya?
Ee,
Allah Allah, bayağı değişmiş.
Yok değil. Burayı kapattık ya kullanılmadığı için pek.
<clears throat> Ha, en iyisi memur, en iyisi yani.
Şu arkadaki araçların sahipleri kimse
Beyefendi kuru kuru yemeyin istiyorsanız.
<laughs> Oğlum elimi sallaya sallaya çıkabiliyorum.
araçları çeksin. Benim aracı da departmanın içine çekin arkadaşlar. Benim aracı e, içeri çek.
Tabii,
Buyurun beyefendi.
Yedek arkadaşlar.
anahtarını verebilir.
Sağ taraftan.
Şu sağ taraf bayağı değişmiş, bayağı değişmiş.
Sağ, sağ taraf. Bu taraftan. Aynen, aynen öyle. Şöyle sol tarafa. Şurada buyurun.
Oturacak yer, ha, şuraya oturayım da hani. Bismillah. Oh, yorulmuşuz ya. Yorulmuşuz ya.
Evet beyefendi, yorulmuştur.
Yani kart sokulduktan sonra yani biraz yorulduk.
Ya şimdi beyefendi ne diyeyim?
Vallahi beyefendi bilmiyorum yani, yanlışlıkla manlışlıkla o kart bana girdi mi?
Ya beyefendi şimdi bakın. O, o ben tablete bakarken yanlışlıkla oldu.
Vallahi beyefendi yani yanlışlıkla manlışlıkla girdi mi bana o?
Yok girmedi, yok elimde bile değildi.
Yo, yo beyefendi yani yaklaştığını gördüm ben.
Yok yok merak yok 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 hayır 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 hayır.
Teşebbüste bulundunuz yani. Teşebbüste bulundunuz. Yani ben gördüm yani teşebbüste bulundu.
Ben de bir yemek yiyeyim.
Oğlum bu arada şunu yeni gördüm. Slash H U D yazınca emote chat'i açınca sol üstte kalıyorlar. Kapayınca gidiyorlar.
Beyefendi kaç hamburger gömüyorsunuz?
Oha. Vallahi yani günde iki üç tane yerim. Hani sağlam yiyorum ben.
Oo.
Yanına bir de suyu da çok severim.
Aa, ben portakal suyu ya.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Selamun hello.
Evet.
O doktor bey, ben de hastayım ya.
Vuruk kırık çıkık var mıdır acaba?
Ne var mıdır?
Vuruk kırık çıkık. Her şeyi tedavi
Şu şu beyefendi.
Bacağımda mermi var.
ederim ha. Ne var?
Nasıl beyefendi?
Mermi.
Ay yürüyüşü yapabiliyorum. Nasıl?
Ay mı?
Ha bakın.
Onu bunu bırakın doktor bey.
Allah Allah.
Ayağımda kurşun var, kurşun.
Adamın ayağında kurşun var.
Kurşun mu var?
Ha.
Steril bir oda var mıdır acaba burada?
Var doktor bey. Takip edin.
Gel bakalım sen.
Aa, aa, aa.
Beyefendi bir şey söyleyebilir miyim size?
Evet.
Luis Bey. Ee, ben sizi hastaneye götürmeyi talep ettim. Siz hiçbir şekilde bir probleminiz olmadığını söylediniz.
Ben, siz sapıksınız.
Lütfen.
Ben kesinlikle gelemem sizde.
Hastaneye gidersek daha iyi olur yalnız. Evet evet.
Beyefendi bize hakaret etmeksiniz.
Lütfen.
Yeter artık yani.
Hiçbir problem yok. Beni hastaneye götürmeyin. Departmana götürün.
Hayır, bir saniye.
Sizin sizin
Bu, bir
Beyefendi.
ağzınızdan çıktı.
dakika, bir dakika.
Bodycam kayıtlarında
Beyefendi.
Hastaneye gidersek daha iyi müdahale
var.
Bakın beyefendi.
edebiliriz.
Bodycam kayıtlarında bulunuyor bu.
Size ceza kesmek zorunda kalacağım. Bir daha bize hakaret etmeyin. Memurlarıma da
Özür
Üstüne problem çıkartmayın
bana da.
özür dilerim ama
lütfen.
Aynı şekilde. Kimseye hakaret etmeyin.
siz kar, siz kartı bana sokmaya çalıştınız mı, çalışmadınız mı?
Çalışmadım.
Çalışmadık beyefendi. Hepsi bodycam kayıtlarında var.
Teşekkür. Hepsi bodycam'inizde var.
Olay ne?
Hepsi bodycam'inizde var.
So, so, soksaydım zaten sokardım kardeşim.
Evet var. Hepsi var.
Doktor bey bu arada çok kan akıyor yani çok kötüyüm şu an.
Allah Allah.
Doktor bey gelin.
Hemen gel buraya, gel buraya. Yavrum gel buraya.
Ah.
Ne diyorum, çattık ya.
E, bu kart olayı ne?
Ya karta benim kimliğimi aldı bana soktu ya.
Kart olayı.
Ayıp ya.
Hayda.
Uf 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 uf.
Officer'ım, polemiğe girmeyelim. Gerek yok. Polemiğe girmeyelim arkadaşlar.
Güzel güzel.
Stajyerler dışarıda bekleyin.
Ee, gel buraya yavrum.
Stajyerler bir rica ederim. Beyefendi.
Bir de Luis Bey ayağınıza sakız yapışmış, onu bir şey yapın.
Otur bakalım şuna. Otur bakalım.
Ya onu bir Allah.
Sen bir zıpla sonra otur bakayım şuna.
Ah.
Otur bakalım. Polis bey. Bir elma topluyormuş gibi yapar mısın acaba? Sende de bir hani kırık çıkık geçirdin mi sen o sağ kolunda?
Elma top. Allah. Vallahi ben şimdi bir şey anlamadım ki.
Ya iyi misiniz?
Yok ya, yer yap demedi.
Bir yere yattınız ama.
Yo ben benim şu an gözlükler buğulanmış ya. Kimseyi göremiyorum.
Hmm.
Ha sen bir sil ya. Bak bak şu kağıtlarla falan sil.
Aynen ben bir Ha, sileyim ben.
Bekliyordur.
Beni hastam ile baş başa bırakır mısınız acaba? Dışarıda bekleyebilir misiniz? Kirli ayakkabılarla giriyorsunuz buraya.
Ee, bunu maalesef yapamam beyefendi. Üstünüzü aramadan doktor bey siz.
Tam kapının orada bekle o zaman.
Şurada bekleyeceğim doktor bey. Tam burada.
Kapıda bekle, kapıda. Steril değilsiniz.
Beyefendi.
Steril değilsiniz.
Ben sterilim gayet. Siz bana pis diyemezsiniz.
Beyefendi.
Ha sen o zaman bekle orada. Beyefendi isim neydi?
Louis Miller.
Ben bir gözlük, gözlüklerimi silip geliyorum.
Ne yapıyorsun lan?
Ee, elinden tutayım mı? Çıkar mısın?
Ben lan ben Yasin. Dur mermi çıkarmayı biliyorum, bekle.
Şu mermiyi çıkarın doktor bey, çok acıyor canım. Çok.
Ee, polis bey. Şuradan bir dakika.
<laughs> Ya sen <laughs> maske giymiş gelmiş deli ya. <laughs>
Aa, beyefendi sizden bir şey isteyebilir miyim?
Şerefsiz.
Tabii ki.
Ee, sizi kim çağırdı buraya?
Ben ihbar yolladım.
Ben P D ve hastaneye dolaşıyorum.
Tamam beyefendi bir saniye. Bakar mısınız bana? Bana bakar mısınız? Bana bakar mısınız?
Bir dakika. Kahverengi ilacı dökeceğim yoksa.
G P S'inizi açmanızı istiyorum. G P S'inizi açmanızı istiyorum.
Bir dakika. Bir dakika diyorum sana.
Hayır. Hayır.
Hastaya yaklaşamazsınız G P S'inizi açmadan.
Hayır.
Bir dakika dedim sana.
Hadi oğlum rehin al. Rehin al. Rehin al. Rehin al. Rehin al yoksa sıçtık. Rehin al. Eğer polis şu an uzaklaşırsa ghost bu arada. Rehin alırsa, hani rehin, rehin al dedim ya. Biyokadin. Bir doktoru bayıltır. Doktoru bayıltacak.
Dediğim gibi hastaya yaklaşmayın. Bırakın orada kolunuzu.
<clears throat> Doktoru bayıltacak. Ve doktorun ağzına koyduğu an bayılır.
G P S'inizi aç.
Hadi oğlum.
G P S nedir gülüm?
G P S'i bilmiyor musunuz doktor olarak?
G P S nedir? Ben uzaktan eğitimle bitirdim.
Kimliğinizi görebilir miyim? Tabii ki kimliğinizi görebilir miyim?
Bir dakika ben stajyerim. Bir dakika.
Kimliğinizi göreceğim. Sağlık Bakanlığı'ndan sormak için.
Bir dakika. Sen dokuz ay nasıl bekledin? Bekle be.
Mete yapmasın, Mete yapmasın. Ya Mete yoktur da. Ama ya elini kolunu sallayarak da giremez tabi. Tımbız mı? Tımbız demek.
Ha, tımbız da mı vardı bizim şeyde, her şey varmış.
Sen şimdi diyorsun ki G P S olmadan bir dakika, bir dakika.
Evet, kimliğinizi uzatın bana.
Sarı sarı konuşalım ki muhabbetimiz tatlı olsun değil mi?
Ben şu an hiç tatlı hissetmiyorum gerçekten.
Neden acı mısın sen?
Lütfen.
Hemen sana şuradan bir ilaç vereyim, tatlı şeyine gel.
Kim? Hayır hayır, ilaç uzatmayın bana. Kimliğinizi verin.
İlaç sevmiyor musun yavrum?
Beyefendi, daha fazla hareket etmeyin lütfen.
Tımbız.
Okey, okey.
Kimliğinizi alabilir miyim?
<laughs> Yasin. Zırh var mı? Bir anda şöyle bak. Anladım olayı bak.
Kimlik hastanede kalmış yavrum.
Tamam, G P S'ini aç.
G P S nedir? Uzaktan eğitimle bitirdim diyorum. Anlamıyor musun sen?
L S P D Polis Departmanı tarafından tutuklusunuz.
Ne yaptığını sanıyorsun?
Söyleyeceğin her şey aleyhine delil olarak kullanılacaktır. Şehirde avukat varsa avukat tutma hakkına sahipsin.
What?
Memur Bey doktoru götürdüler. Doktor gitti.
Beyefendi içeride bekleyin.
Doktor gitti.
Doktor gittiyse gitti, içeride bekleyin.
Tamam sakin ol memur bey.
on sıfır dört. Lütfen içeride bekleyin.
Tamam tamam sakin ol.
Şşş, ses ol, ses ol. Keserim boğazını, keserim boğazını, keserim boğazını. Gel benimle, gel benimle, gel benimle, gel benimle. Gel, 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 gel. Gel benimle, gel benimle, gel benimle, keserim. Keserim, keserim. Yürü, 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 yürü. Şşş, şşş.
Tamam, sakin ol.
Sola, sola, sol.
Sakin.
Çıkış nerede, çıkış nerede, çıkış nerede? Buradan çıkış var mı? Yok, gel, gel. Ha sol, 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 sol.
Söyleyeceğimi mi sanıyorsun?
Şş, gel benimle, gel benimle. Keserim, keserim, gel, gel. Şş, sus, sus. Sessiz ol, sessiz ol, sessiz ol. Sessiz ol, sessiz ol.
Tamam, sakin ol.
Gel, gel benimle, gel benimle, gel benimle. Gel, gel keserim. Gel. Keserim. Vazgeçtim, buraya çık, çık, çık. Gel lan, boğazında bıçak keserim.
Tamam, sakin ol.
Boğazında bıçak şu an. Aynı anda yürüyemiyoruz ya. Gel benimle. Gel gel. Gel lan. Gel keserim ha.
Geliyorum, tamam.
Boğazında bıçak Allah'ıma keserim. Sus. O bıçak boğazında gizlice bak saplarım. Ses.
Tamam, sakin ol.
Gel gel şuraya.
Sakin ol.
Bir dakika şimdi. Dur şimdi olduğun yerde. Gel benimle. Gel benimle. Saplarım. Gel. Bu bıçak niye gitti elimden? Gel. Gel. Gel benimle, gel benimle, gel benimle. Gel oğlum, gel gel gel. Koş koş, keserim, koş. Koş, dalmıyorum bu alana.
Tamam, sakin ol.
Koş, kesmeyeyim şu gırtlağını, koş. Yürü vallahi keserim, hepinizi keserim sizin. Hepinizi keserim. Dur. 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 Şimdi gel şuraya, gel şuraya, gel şuraya. Gel şuraya. Bana bak. Bana bak şimdi, bana dön, bana dön. Bana dön. Seni sadece bıçaklıyorum.
Sakin ol, tamam.
Ufak bir bıçak atıyorum. Ufak bir bıçak. Ölmeyeceksin, ölmeyeceksin. Sakin ol. Sadece seni ufak bir bayılttım. Sadece ufak bir bayılttım. Sakın sus. Sakin ol. Sakin ol. Ufak bir bayılttım sadece seni. Ufak bir bayılttım.
Silahımı lootladı. Oğlum silahımı aldılar. Ben de silahımı geri alıyorum. Sakin ol. Kanamadan ölmeyeceksin. Bıçağı çıkarmıyorum. Bıçak sende, tamam mı? Bana bak. Gözlerin o bayılmış. Bıçak o bıçak mek o yerde kanını koruyor, hani kan akışını durduruyor. Sakin ol, sakin ol oğlum. Oğlum görüşürüz. Merdivenden indim. Ya merdivenden inecektim. Ya hayır ya. Oğlum dört dörtlük kaçtım ya. Vallahi dört dört. Ya hayır ya. Ya merdiven <laughs> bu oldu ya. Ya. Düştüm lan. Ya vallahi düştüm ya. Ya oğlum merdiven tutması lazım. Dur. Niye?
Lan oğlum o kadar memur yalıyorsun, o kadar kaçıyorsun, gidip ayağın takılıyor düşüyor mu?
Nasıl yakaladı?
Alttan destek versene.
Şimdi arkadaşınızı şeye götürüyorsunuz. Doktor bey, hayır. Doktor bey.
Arkadaşa bir ilk yardım yapar mısın?
Ee, arkadaşla yapalım. Diğer arkadaşa yapalım.
Hemen.
Diğer arkadaşa. Bunu boş verin. Şu an bu değil. Önceliğimiz bu değil. Memura lütfen.
Hı hı.
Ben bunu e, departmanın revirine götürüyorum. Orada yapacaksınız. Tedavi işlemlerini.
Ee, olur. Üç, dört, beş.
Nasıl buldu? Doktor mu ifşa etti?
Yalancı doktor çağırmak ha? Güzel plan ama ben yemem.
Oğlum öldürmüştüm ya. Yani yak orayı bakmaz ki oğlum. Öldürdüm doktoru polisi ben.
Aracınıza lütfen kendiniz sahip çıkın.
Oğlum çok iyi rol yaptım bu arada. Dört dörtlük yılan gibi sızdım.
Revir üst katta diye.
Ya bug'dan öldüm bu arada. Vallahi bug'dan öldüm ha.
Pardon pardon siz, siz oldunuz, ben memur sandım söyleyeyim.
Hı hı.
Yani, yani merdivenden inmedi gördünüz yani. Harbiden bug'dan düştüm yani. Normalde orada iniyordu öyle aynı şekilde. G T A oynadık yani.
Doktor bey birazdan sizi bir de aşağıya götürün.
Hı hı. Burası.
Olarak tanıtan bir şahıs belirsiz.
Oğlum.
Onu bir teyit etmenizi isteyeceğim doktorum değil mi diye.
Hı hı.
Nezarethanedeki şahıs
Ne diyor?
efendim?
Doktor olduğunu mu iddia?
Doktor olduğunu iddia ediyor. Onunla bir bakacağız. G P S'ini açamıyor. Kimliği yanında değil. Hiçbir şey yok.
Hmm.
Siz görünce tanırsınız zaten. Arkadaşa ilk yardımını uygulayalım.
E, efendim bu kendisi doktor falan değil.
Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Bu şu zaten.
Ha.
Aşağıdakinden bahsediyor. Bir durumuna bakın isterseniz, durumu neymiş.
Dört, beş. Hmm, ilk yardım uyguladım da ne olduğunu anlamam lazım. Yani nasıl bir yarası?
Önce ben bir üstünü arayayım da onun çok hızlı bir şekilde.
Ben şurada bir göremiyorum ama. Ee, memur bey.
Tabii ki siz devam edebilirsiniz. Dinliyor musunuz önünüzü?
Ee, şey şuraya bir gelebilir misiniz?
Tabii ki siz dinliyorum. Tamam, siz de hava alabilir miyim? Evet. Beni duyabiliyor musun? İyi misin?
Evet duyabiliyorum. Buyurun memur bey.
Nasılsın? İyi misin? Var mı ağrın bir şey? Ne oldu?
Ee, ayaklarım biraz ağrıyor ama iyiyim memur bey. Buyurun.
Anladım. Yürüyebilecek durumda mısın?
Bilmiyorum memur bey. Buyurun. Ne oldu ki bana?
İki adım at bakalım. Ben anlatacağım sana ne olduğunu. Bir iki, iki adımda bodycam'ı açık zaten. Yaptığın her şeyi izleteceğiz sana. Sen bir iki adım at şurada. Biliyor musun gerçekten?
İyiyim yani memur bey.
Tamam, tamam.
İyiyim.
Ya ben, ben Şöyle gel bakayım sen. Benimle yürü. Şimdi ben seni ne?
Geleyim memur bey.
Koluna gireyim gidelim.
Tabii memur bey, gidelim. Gidelim.
Ya benim gel. Aşağıya gideceğiz.
Sakin olun memur bey. Normal yürüyorum merdivenden. Sakin olun.
Üst kata yöneldiğinizde.
Biraz hani canım acıyor.
Tamam, doktor bey zaten gelecek. Siz benimle gelin.
Nere, nereye gidiyorum?
Hayır, hayır beyefendi, benimle gelin.
Nereye gidiyoruz?
Benimle gelin.
Siz önden gidin de takip edeyim, hani görmüyorum sizi. Kafama göre yani yerden gitmemi beklemiyorsunuz umarım.
Benim beyefendi.
Kapı açılmıyor.
Biraz güçlü itin onu. Göğsünüzde eliniz tabii şey yes. Göğsünüzde itmeniz gerekiyor. Bunu, da, bunu ben tutayım. Doktor bey en alt kata gelin.
Ya Maho. <laughs> Galiba ya Ghost var ya da kanka şey.
Benimle gelin.
Hani şey oldu. Doktor ifşaladı. İkisinden biri. Ghost varsa sıkıntı ama doktor da var.
Benimle gelin beyefendi.
Doktor da ifşalamış olabilir. Yani net Ghost diyemiyorum ama belki olabilir. Şüphelenme.
Sizi şöyle alalım.
E, kelepçeyi çözün de oturayım memur bey. Ya doktor görmüş olabilir diyorum ya. Ya doktor gördü ya da Ghost.
E, Luis Bey, ben size bir şey soracağım.
Hani ikisinden biri. Net bir şey değil mi? Buyurun.
Bu doktor olarak gelen adamın ayak numarasını görebildiniz mi siz hiç?
Göremedim. Ne oldu beyefendi?
Anladım. Sorgu odasındaydı da bir şey olmuş arkadaş.
Uç, uç.
Çıkmış galiba. Evet, kilitli odada.
Belki de e, kapı açılmıştır.
Kapı kilitliydi. Yok yok, kapı kilitliydi. Hiçbir şekilde açılmadı.
Vallahi bilmiyorum beyefendi.
Tamam, size sormak istedim.
Saçlar dağınık gene.
Doktor Bey, departmanda
Saçlar bayağı dağınık gene. atmıştır Yasin yani. Abi doktora normalde bak bu doktora kimlik soruldu mu? Ya da adam direkt G P S'e mi baktı? Ya.
Şimdi senin suçlarına bakalım.
Olur.
Miranda haklarımın olayı vardı. Şef inceliyordu.
Miranda haklarınızı e, daha önce okumuştum.
Şef inceliyordu.
Tekrardan okuyayım.
Daha iyi, yani olası bir durumda ben yeniden galiba kaçmışım.
Anladım. Bunu
Galiba çünkü yaralandım çünkü. Yani hatırladığım kadarıyla ben yükseklikten düştüm. Hatırlıyorum ne olduğunu.
tekrardan okumak
Ne olduğumu hatırlıyorum. Ben e, arka kapıdan beni içeri aldı, şey, ön kapıdan aldınız. Ve Miranda haklarımı ikinci kez okumadınız memur bey. Bu nasıl olacak?
anladım.
Bu nasıl olacak? Şu an hiç okunmadı.
Bekleteceğim sizi. Tabii ki beyefendi. Ee, bir saniye bekleteceğim sizi.
Yani ikinci sefer Miranda haklarımı hiç okumadınız farkındaysanız. Ben hatırlıyorum çünkü ben dışarı çıktığımı hatırlıyorum.
Evet, evet. Tamam beyefendi, ben sizi e, şefle görüştüreceğim. Bekleyin.
Ankette ne var lan? Do- Ghostladılar, doktor ifşaladı. <laughs> Miranda haklarımı o ne? Buna R P God diyenin anlayışı anlayışını yoktur. Sen bana laf mı söyledin az önce? Onu bana mı dedin reis, bir yazsana. Sürmeli bana mı yazdın onu?
Şimdi beyefendi siz e, şöyle söyleyeyim. O sırada baygındınız.
Tabii beyefendi.
Ben size konuşmaya çalıştım.
Tabii.
Hiçbir cevap vermediniz. O yüzden haklarınızı okuyamadım.
Ama hani sonuçta e, doktor e, doktor hastanede doktor hastanede bana tıbbi tedavi uygulayabilirdi.
E, haklarınızı şimdi okuyacağım. Bir saniye bekleteceğim.
Tıbbi tedaviyi hastanede uyguladıktan sonra beni arabaya alıp sen sonuçta hani ben e, o kadar ağır bir yaralı değildim. Sadece yere düştüm, yerde kaldım, kalkamadım. Orada ben sizi duydum, bilincim açıktı. Hani konuşabiliyordum. Siz beni konuşturmaya hiç çalışmadınız memur bey. Zaten ne kurşun yedim ne bir şey. Ben sadece yere düştüm.
Tamam, sizi bekleteceğim birazdan. Ben şu anda.
Tabii memur bey.
Birazdan.
Sürmeli reis, onu bana mı yazdın? Bir cevap verir misin? Sürmeli diye birini bekliyorum da chatte. Sürmeli bey. Ee, hani mesajınızı bekliyorum. Brocum.
Ee, sürmeliyi banlayalım arkadaşlar chatten. Arkadaş demiş ki, bakın arkadaşın aynen dediğini yazıyorum, bekleyin. Buna R P God diyenin R P kendişini yoktur gibi bir cümle kurmuş. Daha yazmayı bilmiyor. Daha yazmayı bilmiyor ve bana hani beni eleştiriyor. Bir Türkçeyi öğrensin. Arkadaşımız cümle kurmayı kendine bir şiar edinsin. Sonra gelsin. Yani daha bir şey de yapmadım ha. Hani R P'de kaçtım. Bu arada öldürmeden kaçtım. O silahımı da alma sebebim, hani eğer bir polis gelirse polise karşı koyabilmek için adamın üstünü aradım. Bayılttım. Bıçağı da orada bıraktım. Bıçağı yere atacaktım. Hani R P M R P diye laf geçiyor. Yani boş yapmasınlar. Hani elimden geldiğince zaten rolü sağlam yapmaya çalışıyorum. Burada gelip chatte iki üç tane ağlayan oluyor.